Milletim adına siyaset yapan ve aynı sorumluluk ve aynı duyguyla gayret eden, mücadele eden biri olarak vicdan sahiplerinin, izan sahiplerinin, ahlak sahiplerinin, yüreğinde Allah korkusu, vatan sevdası taşıyanların anlayabileceği şekilde bir açıklama yapacağım. Geçtiğimiz günlerde yapılmış olan L G S ile ilgili pek çok önemli soru işareti kamuoyunda konuşuldu ve tartışıldı. L G S sonuçlarıyla ilgili tam yedi yüz on dokuz öğrencinin hiç hata yapmadan sıfır hata ile beş yüz tam puan aldığı bildirildi. Yanı sıra beş bin öğrencinin de sadece bir yanlışla hemen hemen tama yakın soruları cevapladığı ifade edildi. Uzmanlar bu sınavın tarihin en zor sınavı olduğunu ve hakikaten soruları cevaplamanın neredeyse imkansız olduğunu müteaddit defalar ifade ettiler. Tabiatıyla bizler millet adına siyaset yapan, millet için sorumluluk duyguları taşıyan ve şu yüce çatının altında millet adıma, adına yasama yapıp millet adına soru soran ve hesap soran sorumlu milletvekilleri olarak konunun üzerine gittik. Ve hemen ertesi gün Sayın Bakan'a bir soru önergesi verdim. Dedim ki Sayın Bakan, neredeyse bir milyona yakın öğrenci sınava girmiş ve sınava giren öğrencilerden yedi yüz on dokuzu sıfır hata ile, yani hiç yanlış yapmadan beş yüz tam puan almış. Lütfen parlamentoya, aziz Türk milletine cevap verir misin? Bu çocuklarımız hangi okullardan mezun? Bu çocuklarımız hangi illerde eğitim almaktadırlar? Ve Milli Eğitim Bakanlığı bir kapı duvar. Cevap vermiyor. Yani bizim parlamento adına, millet adına sorduğumuz soru önergesine cevap vermiyor. Biz bu yedi yüz on dokuz öğrencinin hangi okullarda okuduğunu, hangi illerde olduğunu öğrenemedik, bilmiyoruz. Ama tabiatıyla spekülasyonlar arttığı için, soru işaretleri arttığı için, tartışmalar arttığı için millet adına araştırmak ve soruşturmak mecburiyetindeyiz. Çünkü kul hakkı var. Bu ülkenin geleceği var, bu ülkenin yavrularının istikbali var.
bir milyona yakın öğrenciden yedi yüz on dokuzunu çıkartın, geri kalan tamamının hakkı yenmiştir. Hepsinin sıralaması değişmiştir. Hepsinin gireceği okullar değişmiştir. Sormayalım mı? Bu sorular çalındı mı, sızdırıldı mı, sızdırılmadı mı? Yoksa FETÖ dönemlerine benzer şeyler mi yaşıyoruz? Sormayalım mı yavrularımızın hakkını? Herhalde diyorlar ki sormayın. Biz size cevap vermeyeceğiz. Parlamento bizim muhatabımız değil. Peki. O arada C H P Milletvekili Sayın Suat Özçağdaş yine bu kürsüden sınav bitmeden, L G S tamamlanmadan sınav sorularının P D F formatında WhatsApp mesajlarıyla kimi gruplarda paylaşıldığını söyledi. Bu son derece vahim, son derece ciddi bir iddiaydı ve belgelerini paylaştı. Bu yedi yüz on dokuz rakamı, cevap verilmeyen sorular ve ortaya çıkan bu tablo şaibe iddialarını ve soru işaretlerini daha da arttırdı. Ve biz Türkiye'de acaba Milli Eğitim Bakanlığı cevap vermedi ya, hangi okul hangi başarıyı elde etmiş diye araştırmaya başladık. Ve Bursa Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'nun resmi hesabına ulaştık. Bu resmi hesapta aynen ifade şu: tam puan alan öğren-, İmam Hatip öğrencilerimiz. Ve otuz altı öğrencinin adı, soyadı, fotoğrafları, her şey burada paylaşılıyor. Bize verilmeyen bir bilgi. Yani parlamentonun haberi yok. Milletvekilinin sorusuna cevap verilmemiş. Bir okul kalkmış demiş ki benim otuz altı öğrencim sıfır hatayla bütün soruları cevaplamış ve beş yüz puan almış. Ve hepsinin resimlerini koymuş. Ve dedik ki herhalde bu öğrencilerin hepsinin müsaadesi var, izni var. Ebeveynlerinin, ailelerinin, velilerinin bilgisi var. Okul da bu performansını haklı olarak kamuoyuyla paylaştı. Peki ne yapmış sonra bu ifşa ettiği otuz altı kişilik ismin altına ne yazmış? Lütfen dikkat buyurun. Liselere giriş sınavında beş yüz tam puan alarak Türkiye birincisi olan öğrencilerimizi yürekten tebrik ediyoruz. Kimdir bu öğrenciler? Okulun resmi sitesinde isimleri, soy isimleri ve fotoğrafları olan öğrenciler. Peki bizim sorumuza cevap verildi mi? Verilmedi. Meclis muhatap alındı mı? Alınmadı. Ama okul bunları yayınladı. Şimdi diyorlar ki O okulun öğrencileri değil onlar. Bunu da diyenler gerçekleri duymaktan ve toplumun gerçekleriyle buluşmasından rahatsız olan bir güruh, A K P'li bir troll ordusu, siyasi hayatlarını yalanlar üzerine, iftiralar üzerine, dedikodular üzerine bina etmiş bir güruh. Dediler ki, o okulun öğrencileri değil, başka okulların öğrencileri. O zaman eğer sizin teziniz doğruysa, ki doğru olmadığını biliyoruz, velev ki doğruysa, o zaman bizim parlamento marifetiyle sorduğumuz bu isimlere cevap vermeyen bakanlık nasıl oldu da diğer isimleri fotoğraflarıyla beraber okullarla paylaştı? Buna cevabınız var mı? İkisine de cevabınız yok. Çünkü yalandan besleniyorsunuz, dedikodudan besleniyorsunuz, iftiradan besleniyorsunuz. Çünkü doğruları duymaktan, doğruların milletle paylaşılmasından rahatsız oluyorsunuz. Sizin karşınıza, sizin yaptıklarınızın yanlış olduğunu söyleyenlerden haz etmiyorsunuz. Çünkü istiyorsunuz ki herkes sizin dediğinize inansın, herkes sizin dediğinizi terennüm etsin, herkes size alkış tutsun. Peki bu bir milyon yavrumuzun hakkı ne olacak? Sormayalım mı bunları? Yavrularının geleceği için her şeyini feda eden ailelere ne hesap vereceksiniz? Kurduğunuz yalan düzeniyle, iftira ve dedikodu düzeniyle o ailelerin gönüllerini kazanacağınızı mı zannediyorsunuz? Bitmedi. Bu okul burası. Daha önceden FETÖ'nün karargahı olarak kullanılan ve on beş Temmuz'dan sonra da FETÖ'den alınarak İmam Hatip Lisesi yapılan bir okul. Ve buranın aynı zamanda A K P'li siyasetçilerin bir uğrak yeri olduğunu da biliyoruz. Peki sadece bununla mı sınırlı? Şüphesiz değil. Mesela Antalya Kepez, Mahmut Celalettin Ökten Anadolu İmam Hatip Lisesi. Onlar da yayınlamışlar. Öğrenci fotoğrafları var, isimleri, soy isimleri var. Başka Trabzon Mahmut Celalettin Ökten Anadolu İmam Hatip Lisesi. Onlar da yayınlamışlar. Peki bunlara ne diyeceksiniz? Bunlara verecek cevabınız var mı? Yok. Söyleyecek bir tek şeyiniz var. Yalan, iftira ve elinize geçirdiğiniz ahlaksız troll ordularıyla milletin hakkını, hukukunu koruyanlara fütursuzca ve pespaye bir anlayışla saldırmanız. İstediğinizi yapın. Gerçekler gün ışığı gibi, gün yüzü gibi meydanda. Yalan söylüyorsunuz ve bu milleti kandırmaya, bu milleti istismar etmeye doymadınız. Açıklayın bu yedi yüz on dokuz ismi. Hangi okuldandır?
İsimleri, soy isimleri nedir? Hangi illerdendir? Aileleri kimdir? Cesareti varsa Milli Savunma Bakanlığı bugünden tezi yok. Ama yalan yanlış, troll orduları marifetiyle değil, iftira ederek değil, dedikodu yaparak değil, gerçekleri resmi yoldan bizimle paylaşarak, parlamentoya resmi olarak bunları göndererek cesaretiniz varsa yapın. Becerebiliyorsanız ve sonucuna katlanabilecekseniz yapın. Yoksa elinize geçirdiğiniz medya gücüyle, devlet gücüyle, o fütursuz ve pespaye troll gücüyle toplumun beyin kodlarına nüfuz edemezsiniz. Ve ondan sonra da çaresizlik içerisinde milletin zekasıyla alay eden açıklamalar yaparsınız. Peki başka soru. Bu da Anadolu Ajansı'nın yapmış olduğu açıklama. Anadolu, Anadolu Ajansı diyor ki, Türkiye'nin dört bir yanındaki İmam Hatip okullarında altmış üç öğrenci Merkez L G S sınavında beş yüz tam puan aldı. Doğru olduğunu farz edelim. Devletin resmi ajansıdır. Peki bu bilgi nereden gitti Anadolu Ajansı'na? Kim açıkladı bunu? Hangi saikle açıkladı? Siz devletin resmi makamlarına, parlamentoya, millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatıya cevap vermeyeceksiniz. Trolleriniz aracılığıyla ve devletin Anadolu Ajansı marifetiyle milletin üzerine psikolojik operasyon yapacaksınız, yalan bombardımanı yapacaksınız ve toplumu ikna edeceksiniz, öyle mi? Tam bir milyon kişinin hakkını yiyorsunuz. Bir milyon kişinin istikbaliyle oynuyorsunuz. Bir milyon kişinin umutlarıyla ve hayalleriyle oynuyorsunuz. Bu sorulara cevap vermediğiniz sürece töhmet altındasınız. Siz de, sizin uzantılarınız da ve bu alçakça kurgunun arkasında olanlar da bu töhmetten kurtulamayacak. Verin yedi yüz on dokuz ismi tek tek, hangi okullarda, nerede, sadece onlar da değil, o beş bin kişilik, onu da sordum soruda, o beş bin kişilik tek soruyla tam puan almayı kaçırmış öğrenci ordusunu da verin. Bakın neler çıkacak arkasından. Yoksa bu milletin seçilmiş bir temsilcisinin vermiş olduğu soru önergesine cevap vermeyeceksiniz. Meclisi muhatap almayacaksınız. Dezenformasyonla Mücadele Başkanlığı diye bir ucube kurum tarafından yalanlama yapacaksınız. Ve elinize geçirdiğiniz binlerce troll ordusuyla sosyal medyada dezenformasyon yapacaksınız. Bu millet sizin yapmış olduğunuz her şeyi kayda geçiyor. Cesaretiniz varsa bütün bu sorulara cevap verirsiniz. Her şey meclisin tarihi notlarına kayıt olarak geçer. Günü geldiğinde de bunların tek tek hesabı sorulur. Evet, bugün bir soru önergesi daha verdim.
Bugün ifade ettiğim bütün gerçekleri tek tek bütün ayrıntılarıyla sordum. Türkiye'de bir milyon öğrenciden yedi yüz on dokuzu başarılı, binlerle, binde birlik, binde sıfır nokta sıfır birlik oranlarla meydana çıkan bir başarı var. Öte yandan yüzde on, yüzde on bir oranında bir başarı var. Bunun bana izahını yapması lazım birilerinin. Ha bunu yapamıyorsanız o zaman töhmet altındasınız demektir. İkinci bir soru önergesi daha. Bakın yine günler öncesinden vermişim Milli Eğitim Bakanı'na. Hala cevap yok. Niye cevap yok? Çünkü milletin gözünden gerçekler kaçırılsın isteniyor. Sorum ihalelerle ilgili. Bakın rakamları vereceğim size. Önümüzdeki yıl ilk orta ve liselerde dağıtılacak olan kitaplarla ilgili. Toplam altmış bir ders ve kitap sayısı elli iki milyon sekiz yüz kırk dört bin iki yüz on dört. Soru önergesinde detayları var. Ve bu kitaplar forma forma basıldığı için forma sayısı da yedi yüz yirmi milyon yedi yüz seksen üç bin iki yüz kırk. Yani bu kadar sayıda forma basılmış. Şimdi soru şu. Geçen yıl bu formaları kaç paradan bastırdınız? Yani yaptığınız ihalede tek formayı kaç paradan bastırdınız? Ben size söyleyeyim. iki nokta on yedi liradan bastırmışsınız Milli Eğitim Bakanlığı. Peki aynı forma, aynı özellikte bu yıl kaç paradan ihale verdi, ihaleye verdiniz? Cevap verecek, resmi belgelerle bunu meclisle paylaşacak yüreğiniz, cesaretiniz ve samimiyetiniz var mı? Benim elimdeki bilgi, ki doğru olduğundan eminim, ortalama altı buçuk lira civarında, yani altı nokta otuz ila altı nokta altmış T L arasında, ortalama altı buçuk. Geçen sene iki nokta on yedi olan bir formanın basın fiyatı nasıl olur da bu sene altı buçuk liraya çıkar? Doların artışına baktım, onun da analizini yaptım. Çünkü matbaanın artık neredeyse işçilik maliyeti dışında her şey dövize bağlı. Geçen sene dolar ortalaması otuz iki liraydı, bu sene otuz dokuz. Yani dövizde artış çok sınırlı. Dolayısıyla bir formanın basın maliyeti üç lira civarında. Ki konuştuğum matbaacılar dediler ki üç liraya getirsin bize bakanlık, biz bunu basalım. Ve altı buçuk liraya vermişler. O milyonlarca basımı dikkate aldığınızda tam üç milyar liralık bir kayıp var. üç milyar liralık. Milli Eğitim Bakanlığı'nı şeffaf olmaya, açık olmaya, transparan olmaya, denetlenebilir olmaya davet ediyorum.
Bakanlara gen soru veremiyoruz. Bakanlara soruşturma önergesi veremiyoruz. Çünkü verdiğimiz bütün soruşturma önergeleri A K P'nin oylarıyla veya iktidar cephesinin oylarıyla reddediliyor. Ve sizin adınıza, sizin çoluğunuzun çocuğunuzun istikbali adına sorduğumuz önergelere de cevap verilmiyor. Önümüzdeki yılın basımıyla ilgili bu üç milyar liralık fark nereden çıkmıştır Sayın Bakan ve Sayın Yetkililer? Buna bunun cevabını verin. Şimdi az önce parlamentodan geliyorum. Orada da bu konu gündeme geldi. Tabii bu sorduklarımın hiçbirisine cevap veremediler. Parlamento kürsüsünden de burada yaptıklarımın bir anlamda özetini yaptım ve paylaştım. Her zaman olduğu gibi bağıran, çağıran, öfkelenen, çıldıran, verecek cevabı olmadığı için sinirlenen, laf atan, iftira atan bir güruhla karşılaştık. Kendilerini medeniyete ve millete hesap vermeye çağırıyorum. Biraz sonra İYİ Parti grubumuz bu konuyla ilgili bir araştırma önergesi veriyor. Diyor ki çok ciddi şaibeler var. Bakın yedi yüz on dokuz çocuğun, öğrencimizin, gencin hangi okuldan olduğu bilinmiyor. Bu kadar zor bir sınavda bu kadar öğrencinin sıfır hatayla, beş bin tanesinin de bir hatayla netice alması asla ve asla uzmanlar tarafından doğru ve normal kabul edilmiyor. Gelin bunu araştıralım. Bu çocuklar nerede? Hangi okullardan mezun olmuşlar? Gelin araştıralım. Elimizde veri olsa hepsinin analizini yapacağız. Gelin bunu araştıralım. Ayrıca sınav günü WhatsApp gruplarında dolaşan bu P D F soruları veya soru kitapçığının P D S formu da neyin nesi? Gelin bunları araştıralım. Eğer A K P ve iktidar cenahı ve paydaşları, biliyorsunuz ittifaklarını genişlettiler, bu konuda samimi ise, bu konuda iyi niyetli ise, bu konuda açık yürekli ise ve yaptıklarına güveniyorlarsa, bu sınava güveniyorlarsa, bu sınavdan eminlerse, sızıntı olmadıysa, bu sızıntı kavramını tırnak içerisinde bilerek söylüyorum, sızıntı olmadıysa o zaman gelsinler, ellerini kaldırsınlar. Biz kendimize güveniyoruz, bu önergeye evet diyoruz, her şeyle araştıralım. Bakanlık bu töhmetten kurtulsun, sistem bu töhmetten kurtulsun, biz A K P güruhu olarak bu töhmetten kurtulalım. Sağa sola çemkir, çemkirmekten yorulduk, sağa sola iftira atmaktan, dedikodu üretmekten, sosyal medya trollerini beslemekten bıktık, usandık. Gelin bu komisyonu kuralım, el kaldıralım ve bu iş bitsin desinler. Ve bir milyon ailenin tabiatıyla bütün Türkiye'nin kafasındaki soru önergeleri veya soru işaretleri bitsin.
Gençlerimizin geleceğiyle ilgili duymuş olduğu kaygılar da bitsin. Buradan bakanlığı göreve davet ediyorum. Meclis başkanlığını göreve davet ediyorum. A K P grubunu göreve davet ediyorum. Cesaretleri, yürekleri varsa biraz sonraki önergeye evet derler. Bütün bu bizim milletimizle paylaştığımız çok önemli sorulara cevap bulurlar. Bulamadıkları takdirde millet onları tarihin karanlık sayfalarına gömecek ve orada hesap soracaktır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun.